Cinsellik hakkında konuşmak, doğal bir merak duygusu olabilir ve sağlıklı bir cinsel eğitim almak önemlidir. Arkadaşlarınızla konuşmak, bazen konuyu rahatça tartışmanızı sağlayabilir, ancak unutmayın ki herkes farklı deneyimlere ve rahatlık seviyelerine sahip olabilir. Bu nedenle arkadaşlarınızla cinsellik hakkında konuşurken şu noktalara dikkat etmeniz önemlidir. Cinsellikle ilgili konular kişisel olabilir, bu yüzden gizlilik ve saygı önemlidir. İnsanların rahat hissetmeleri ve güvende olduklarını bilmeleri gerekir. Arkadaşlarınızla cinsellik hakkında konuşmaya başlamadan önce, onların da bu konuyu tartışmaya istekli olduğundan emin olun. Herkes konuşmaya hazır olmayabilir ve bu konuda rahatsızlık duyabilirler. Cinsellik, bireysel tercihler ve değerlerle ilgili bir konudur. Herkesin farklı düşünceleri ve deneyimleri olabilir, bu yüzden karşılıklı saygı göstermek önemlidir. Başkalarının fikirlerine açık olun ve herkesin görüşlerine saygı duyun. Cinsellik hakkında doğru bilgilere sahip olmak önemlidir. Güvenilir kaynaklar kullanarak bilgi edinmeye çalışın. Cinsel sağlık merkezleri, doktorlar veya cinsel eğitim uzmanlarından profesyonel yardım almak da faydalı olabilir. Herkesin rahatlık sınırları farklı olabilir. Konuşurken herkesin rahat hissettiği bir ortam sağlamaya çalışın. İnsanlar istedikleri zaman konuşmayı sonlandırma veya konuya dahil olmama hakkına sahiptir. Unutmayın, cinsellik hakkında konuşmak tamamen kişisel bir tercihtir. Eğer rahat hissetmiyorsanız veya arkadaşlarınızla konuşmak size uygun gelmiyorsa, bu konuda profesyonel yardım almayı düşünebilirsiniz. Cinsel sağlık merkezleri veya cinsel eğitim uzmanları size gerekli bilgileri sağlayabilir ve sorularınıza yanıt verebilirler.